İşte Hayat serimizde sürpriz bir konukla karşınızdayız. Bugün ömrünü insana adamış, evet yanlış duymadınız, insana adamış Profesör Doktor Bengi Başer hanımefendi ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizleri tanıyorlar ama tanımayanları kaçırmama adına Profesör Doktor Bengi Başer kimdir?
Açıkçası bilmiyorum, hanımlar yaşlarını söylemekten çok imtina ederler, çok hoşlanmazlar ama ben 1966 Ankara doğumluyum. Bütün çocukluğum, gençliğim orada geçti. En son Hacettepe Tıp Fakültesini bitirip en büyük isteğim olan kardiyoloji ilk tercihim olduğu için ve Koşuyolu Kalp Eğitim Araştırma Hastanesi o zaman bizim için çok büyük bir merkezdi. Çok sevilen, istenen, özlenen ve orayı ilk tercih olarak yazmıştım ve oraya gelerek İstanbul maceram başladı. 1991 yılında ilk kardiyoloji ihtisasına alınmaya başladık ve ilk girenlerdenim o anlamda. Başladım. Ondan sonra 18 yılım Koşuyolu Kalp Eğitim Araştırma Hastanesi'nde geçti. 2002'de doçentliğimi aldım. Daha sonra 2009'da emekli oldum ve bir Kanada maceram, Vancouver maceram oldu. Kızımızla birlikte oraya gittik. 3 yılım orada geçti. Orada çeşitli eğitimler aldım. Tamamlayıcı tıp üzerine, uluslararası hasta iletişimi üzerine. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Döndükten sonra Giresun Üniversitesi kurucu dekanlığını yaptım. Profesörlüğümüzü aldık. Ve daha sonra da özel sektör ve en son Kadıköy Medicana Hastanesi'nde 5,5 yıldır devam ettiriyorum. Yani hem devleti tattım hem özeli tattım. Çok yoğun bir çalışma hayatım oldu. Ben işkoliyim, bir oğlak burcuyum ve işkoliyim.
<laughs>
Yani işle yatıp kalkıyorum ama bu demek değil ki ailemi ihmal ediyorum. Aynı zamanda iyi bir anne olmaya çalıştım. Kızıma her zaman bir rehber olmaya çalıştım. Bir hayvan severim. Çeşitli hayvan derneklerinde de destek olmaya çalıştım. Pek çok alanda, maddi, manevi her alanda ve bu şekilde yoğun bir tempo içinde şu an özel sektörde hayatıma devam ediyorum.
Müthiş. Peki kendinizi başlangıçta dediğim gibi insana vakfetmiş bir insan olarak bakıyoruz. Sanatçısından, oyuncusundan, sporcusundan ve halktan ve herkes de o samimiyeti, o diyaloğu yakalamış bir doktor hanımefendi olarak soruyorum. Neden doktorluk?
İnsanı seviyorum. Aslına bakarsanız şöyle, ben doktorluğu en son anda üniversite sınavlarına girmeden bir hafta önce kabul etmiş ya da istemiş, talepte bulunmuş bir doktor olarak karşınızdayım. Aslına bakarsanız ilkokul bir defa insanlar sorarlar ya çocuklara ne olmak istiyorsun diye. Ben hep antropolog olmak istiyorum falan derdim. İnsanlar bakardı, antropolog nedir? Ha, bu yaşta çocuk bu normal mi acaba falan. Yani aslında benim ruhumda insan vardı. İnsan özü vardı. Belki ben bunu tam keşfedememiştim daha sonrasında. Ancak matematik, fizik benim çok sevdiğim, yani çok böyle objektif şeyleri seviyorum. Ezberlemek daha böyle zor geliyordu. Ve daha çok pozitif bilimlerle uğraşmaktı aslında isteğim. Ve işte matematik, fizik alanında ne yapabilirim gibi hep mühendislik dallarına yöneliyordum. Son bir hafta kala ailem bir darbe yaptı. Artık sen doktor olmanı istiyoruz dediler.
<laughs>
Ben de ilk tercih tıp yazınca işte girdik.
Tıp fakültesi ama iyi ki girmiş. Aslında ben bu iş için yaratılmış gibi görüyorum kendimi. Ve tıbba girerken o zaman şöyle olacak dedim. Kardiyolojiye gireceğim. Hedefi belirleyerek, hatta 2. sınıftaydım üniversitede ve kardiyak stetoskopumu falan o zamandan almıştım. 3. sınıfın yazında giderdim, kalp sesleri dinlerdim. Yüksek ihtisaslı bir abimiz vardı, kardiyolog. Ve yani içine girdim bu işin. Ya dedim ben bu işi çok seviyorum, olacağım. Ve kardiyolojiye de girince hakikaten hep severek yaptım. Bazen girişimsel kardiyolog olarak ben çalıştım. Yoğun, uzun yıllar ve çok yoğun çalıştık. Müthiş bir radyasyon oluyoruz, müthiş bir stres. Öyle vakalar oluyordu ki ben niye bu işi yapıyorum diye kendime soruyordum. Ama hasta iyileştiği anda o stres bitiyor, her şeyi unutuyordum. İyi ki bu işi seçtim, iyi ki bu branşı seçtim, iyi ki yapıyorum derdim. Ve genelde girişimsel kardiyoloji biraz daha erkeklerin yoğun olduğu bir alandır. Özel sektörde de aynı zamanda biz o zamanlar devlet izin veriyordu. Hem devlet hem özel part-time çalışıyordunuz. Ve orada yaparken arkadaşlarım ya sen gitsene evine, ne işin var işte kadın haline falan. Buna çok sinirleniyordum. Kadın halinle ne demek diye ve daha çok yoğun bir şekilde.
<laughs> Müthiş.
Hani bir yerde hem kendinizi ispatlıyorsunuz, hem yapıyorsunuz, başarıyorsunuz. Çok yoğun bir hasta döngüm vardı. Hastalarımla her zaman iyi oldu diyalog. Yani ben hastaları şöyle görüyorum. Bir anne, baba, amca, hala, teyze ya da kardeş, evlat ve empati yapmaya çalışırım. Hep onların gözünden bakarım. Maddi bir sorunu varsa nasıl onun üstesinden geliriz? Ne yapabilirim? Nasıl ona yük olmam gibi düşünürüm. Ya da bir derdi var, gelir burada bir psikiyatrist gibi rahatlıyoruz der. Hatta başıma öyle bir olay gelmişti ki bir hastamız çok yoğun anksiyetesi var. Psikiyatriye gönderdim. Hasta şey yaptı, gitti geldi. Biz sizinle devam etmek istiyoruz dedi ama dedim benlik değil, sizin psikiyatrist yok. Biz sizinle daha rahat konuşup çözüm bulabiliyoruz.
Çok iyi.
Yani insanların kimisine bakıcı buldum, kimisinin çocuğuna bir bakıcı bulduğumuz oldu. Kiralık evine bir... Yani insanların hayatına dokunmayı çok seviyorum. Öyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Siz sadece bir doktor değilsiniz. Onların evinin bir bireyi gibi oluyorsunuz. Bağlanıyorsunuz. Benim hala 30 yıllık hastalarım var. Düşünün, asistanlıktan olan hastalarım var. Eskidir hastalarımla bağım ve severiz birbirimizi. Samimiyet başka bir şey. Hasta sizin o içtenliğinizi çok güzel algılar. Kimse aptal değil.
Tabii.
İnsanları hafife almamak gerekir. Bazı insanlar buna herhangi bir meslekte karşıdakini oynamaya çalışır. Oynadığınızda herkes onu algılar. Ama siz gerçekseniz insanlar bunu da anlar ve o zaman onlar da sizi kucaklar. Bizim öyle bir kucaklayışımız var insanlarla, çalışanlarla. Mesela temizlik personelimiz yani insandır benim için asıl olan. Ne olduğu değil, iyi ve kötü insan vardır. Öyle ya da böyle ben ne eğitimliler gördüm, insan olamamış, ne eğitim alma imkanı olmamış ama hepsine taş çıkarır benim diyen üniversiteli. Dolayısıyla ben herkese hep eşit mesafe tutarım.
Çok.
Ve hep derdi ki bizim temizlikçiler, hocam bize bir tek günaydın diyen sizsiniz. Ne demek? Bunu o insanlara dedirtmektir ayıp olan. Dolayısıyla her zaman o sıcaklığı yansıtınca o sizin yanınızdaki insanlar da o sıcaklığı size yansıtır ve işte bu çalışma bir takım işidir. Ve sizin başarınız da o takım çalışmasından gelir. Yani sevdiğiniz sürece, saygı duyduğunuz sürece bunlar katlanarak size gelir. Bu çalışanınıza olur, iş arkadaşınıza olur, karşınızdaki hastaya olur. Ya da gittiğiniz bir bankadaki bir memura olur, bir otobüs dolmuştaki bir şoföre olur. Her zaman saygı duyarsanız saygı duyulur.
O kadar.
Bu kadar ve başarı da buradan geliyor diye düşünüyorum.
Sizin samimiyetinizin kaynağı çıktı ortaya.
Evet, kesinlikle.
İnsan sevmek. Tabii sizde çok hatıra birikmiştir, anı birikmiştir diye tahmin ediyoruz. Siz de böyle birkaç tane paylaşsanız çok mutlu oluruz.
Tabii mesleki anılar çok fazla. Ben muayenehane işlettiğim dönemde çok enteresan şeyler yaşadım. İşte bize gelip tam işte böyle ödeyecek yazık bir teyzemiz yolda gelirken soymuşlar teyzemizi. Cüzdanı çalınmış falan. Elinde de çiçeğiyle ağlayarak falan geldi. Yani hiç unutmam onun o şeyini. Şimdi toprak olmuştur. Nurlarda yatsın. Çünkü çok eski bir yıldaydı bu. Size söyleyeyim 2002-2003 gibi ve o zaman da çok ileriydi yaşı. Tabii içimiz ezildi. Onun o ağlaması işte dayanamam. O yaşta birinin ağlamasına hiç dayanamam. Çocuklara hiç kıyamam. Hayvanlara hiç kıyamam. Çünkü bunların hepsi yaşlarda öyle. Kendilerini koruyamıyor. Masum geliyor bana onlar. Onların bir silahları yok yeterince. Dolayısıyla hiç kıyamadık. Oturttuk, ona şey yaptık, rahatlattık. Eline şeyini ver dedik teyzeciğim yani ne önemi var? Boş ver. Bugün bizim zaten halk günümüz.
<laughs> Çok
Teyzemize de verdik eline, yolladık, sonra aradık, gitti mi eve, gitmiş falan. Yani o çiçeğin hatta bende çok hatırası oldu, onu kuruttum, sakladım. Mesela öyle bir günüm vardı ki biz nöbetlerimizi uzmanken de tuttuk, hep icap tutardık. Ve o nöbetlerden birinde bizim bir hemşirelik bağıyla biz dernekle çok aktiftik ve yine o sebeple Kartal'dayım o dönemde. Kartal koşu yolu olmuştu. Gebze'den bir hasta için aradılar. İşte bir hemşeri derneği vasıtasıyla dediler ki hocam burada masaj yapıyorlar hastaya ama burada anjiyo yokmuş, hiçbir şey yapamıyoruz, ne yapabiliriz? Hemen dedik masaj altında şey yaptılar, ambulansa koyuldu hasta. Bir yandan işte solunum cihazına bağlamışlar falan. Ondan sonra geldi ama solunum cihazından ambulansa çıkarmak zorunda kaldılar. İşte ambuluyorlar ama o da yeterli değil. Hasta bir geldi. Genç 32-33 yaşlarında mosmor olmuş. Artık tamamen işte flask dediğimiz kendini bırakmış. Herkes şey dedi ya bu ölü ex duhul. Ölmüş bu hasta. Hayır dedim. Baktım hafif zayıf nabzı var. Yukarıya hemen aldık apar topar falan. İşleme aldık. Hiç nabzını hiç almadan ben kasıktan körlemesine girdim. Damara girdim. Hakikaten tam böyle ana damar oradan tıkanmış. Teli geçtim. O arada sürekli masaj yapıyoruz falan. İşte cihaza bağladık, entübe ettik falan. Ekranda o şeyde işte teli geçtim. Geçer geçmez tık hemen böyle kendinden bir vuru, bir dakika dedik. Herkes böyle ümidi kesmişken aşağıda eşi gencecik ağlıyor. Küçücük iki tane yanında çocuk falan. Devam ettik. Aa, normale döndü falan. Harika dedik, burayı kurtardık ama sonra aklımıza şey geldi. Ya entübe oldu, oksijensiz kaldı. Acaba beyinde ne gibi bir hasar olacak? Gencecik küçücük çocuklar orada, eşi bir yandan. O kadar çok şey düşünüyorsunuz ki gözünüz önünden çok şey geçiyor. Empati yapmak size aslında bazen çok yük getiriyor. Ama sonrasında neyse aldık yoğun bakıma. Başında resmen sabaha kadar oturdum, dua ediyorum. Ne olur diyorum. Yani şu çocukların Allah'ım sen bağışla bu gariban.
müthiş.
İnşaatlarda çalışıyor ediyor falan.
Ay sabah çok iyi. Solunum da toparladı. Çıkarttık cihazdan. Sonra nörologlarla konuştuk. Vallahi kısa süre içinde doğru düz hiçbir sekeli kalmadan dediler ki Bengi herhalde dualar da işe yaradı. <laughs> Yaptığın işin dışında. O çocuklarının o sevinci, o eşinin yıllarca onu takip ettik. Yani bu başka bir duyguydu. Yani mutlak ölü diye olan birini diriltmiş olmak ve bir hasarsızlık. Yani böyle bunlar bizim için çok büyük şeylerdir aslında. Güzel anılardır. Mutlak ölümü döndürmek böyle bir şey olsa gerek. Tabii pek çok vakamız var ama bu vaka benim çok içime işlemişti. O gençliğiyle, o çocukları, o çaresizliği eşi.
Müthiş.
Yani böyle bizim böyle anılarımız da hep böyle aslında biraz hüzünlü anılar. Sonunda da mutluluk olunca güzel oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri daha fazla yormama adına takipçilerimize, bizleri izleyenlere tavsiyeleriniz nelerdir desek?
Valla benim hayattaki en büyük şeyim azmetmektir. Bakın ben azimli bir insanım. Hırsla azmi biraz karıştırıyorum. Hırslı insanlar bazen çok tehlikeli boyutları bunu bulaştırabilir. Başkalarının sırtından başarıya ulaşmak isteyebilir. Ben hep azimliydim. Hep mücadelem kendimle oldu. Onun için ben onlara şunu öneririm. Hırslı olduğunuzda mutsuz da olabiliyorsunuz ama azimli olduğunuzda o mutlu ediyor sizi. Başarılarınız sizi mutlu edebiliyor. Çünkü kimseyi ezip gitmiyorsunuz o zaman. Sizin mücadeleniz kendinizle oluyor. Bir kere öncelikle bunu öneririm onlara. İkincisi, demin de hep anlattıklarımdan herkese eşit mesafede olsunlar. İnsana insan olarak baksalar hiç ummadıkları taşlar baş yarıyor. Kimin ne olduğunu bilemezsiniz. Dolayısıyla insanlara statüyle, statükocu bir bakış açısıyla yaklaşmasınlar. Onlara iyi ya da kötü olarak yaklaşsınlar. Çünkü iyi olanlardan hep iyilik geliyor. Onların nerede olduğu önemli değil. Hangi pozisyonda olduğu önemli değil. Ama kötülerden de her zaman kötülük geliyor. Yine hangi pozisyonda oldukları önemli değil. Yani insanlara insan olarak yaklaşsınlar. Bunu onlara söyleyebilirim. Para evet güçtür. Para güzel bir şeydir ama paylaşıldığında daha güzeldir.
Müthiş.
Paylaşmayı bilsinler, hayatı paylaşsınlar, yediklerini bile paylaşmayı bilsinler ya da giydiklerini. Birini mutlu ettiğinizde inanın çok daha mutlu oluyorsunuz. Sadece kendiniz için yaptıklarınız sizi o kadar mutlu etmiyor. Bunu hiç unutmasınlar. Hep hedefleri olsun. Her zaman hedef koymak güzel bir şeydir. Sevmek güzeldir, hedef koymak güzeldir. Kendine güvenmek güzeldir. Cimri olmasınlar. Bunu hem sevgide de cimrilik olarak söyleyebilirim. Parada da cimrilik olarak söyleyebilirim. Her anlamda verici olmak size çok daha kazandırıyor. Benim hayattaki en büyük ideallerim hep böyle ya da yolum, verdiğim değerler, çizdiklerim hep bunlar üzerine kurulu olmuştur. Onun için onlara bunları ancak önerebilirim kendi adıma.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben.
Bütün hayatı özetlemiş oldunuz. <laughs> Çok sağ olun.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza şeref verdiniz. Bizleri kırmadınız.
Estağfurullah, o şeref benim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İşte Hayat serimizde bugün ömrünü insana adamış Profesör Doktor Bengi Başer hanımefendi ile beraberdik. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, geldiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.